Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Önceki videomda sizlere Yusufeli'nde Karakucak güreşlerinin düzenleneceğinden bahsetmiştim ve bugün de fırsatını bulduk. Sizler için bu görüntüleri paylaşıyorum. Soğuk havaya rağmen Yusufeli'li vatandaşlar olabildiğince tribünleri doldurmaya çalışmışlar ve 74.sü düzenlenen bu geleneksel Karakucak güreşlerinde de 130'dan fazla sporcu yarıştı ve tabi bizler de elimizden geldiğince kısa bir görüntü almaya çalıştık. Yusufeli'nde boğa güreşleri ve bu karakucak güreşleri geleneksel bir hal almış diyebiliriz. Çok eskilere dayanıyor ki bildiğiniz üzere Artvin'in Yusufeli ilçesinde bir baraj yapıldı ve yeni ilçeye taşınıldı. Bu yeni ilçede de vatandaşlar yine eski geleneklerini sürdürebilmek adına belediyenin de yardımıyla bu geleneksel aktiviteleri devam ettiriyorlar. Bahar aylarında boğa güreşleri düzenleniyor bu sahada ve Ekim ayında da karakucak güreşleri düzenleniyor. Eski ilçe merkezinde karakucak ve boğa güreşi sahaları farklı yerlerdi. Fakat yeni ilçede böyle hem boğa güreşlerinin düzenlenebileceği hem de karakucak güreşlerinin düzenlenebileceği geniş bir arazi yapılmış ve burası da gördüğünüz gibi çok da manzaralı bir konuma oturtulmuş. Yusufeli'nin en güzel noktalarından biri olarak tabir edebiliriz ki vatandaşlar zaten hani bu boğa güreşlerinin ve karakucak güreşlerinin yanı sıra buraya gelip böyle piknik mesire alanı gibi de düşünülebilir. Buraya gelip burada olabildiğince yine vatandaşlar zamanını geçiriyorlar ki karşı tarafta da yine seyir terası var ve hani bu ormanlık alanda mangal yakılmasın diye karşı tarafta daha organize bir şekilde mangal yakmak için alanlarda bulunuyor. Şimdi zaten birazdan videomuzun devamında da orayı da görmüş olacağız. Şöyle geniş açıyla da Yusufeli'nin o güzel manzarasını sizlerle paylaşmak istedim. Hem de o sahanın baraj manzarasını daha güzel bir şekilde sizlere aktarabilmek adına geniş bir açıyla çekeyim dedim. Dediğim gibi yoğun bir katılım vardı. 130'un üzerinde sporcu bugün Yusufeli'nde Karakucak güreşlerinde yarıştı ve havanın soğuk olmasına rağmen dediğim gibi yoğun bir ilgi vardı ki yollarda da zaten araç trafiğinden nedenli yoğun bir talebin olduğunda görüyoruz. Tabii yeni ilçede de dediğim gibi eski ilçedeki bu gelenekler devam ettirilmeye çalışılıyor ve bu sahip çıkmayla beraber ileriki yıllarda daha büyük organizasyonların da düzenleneceğini söyleyebiliriz. Tabii burada daha önceleri boğa güreşleri düzenlendi. Yani bahar ayında boğa güreşleri düzenlendi. Boğa güreşleri de tabii yine Yusufeli'nde ve Artvin'de geleneksel olarak düzenleniyor ve bu yörelerde genelde boğalar yazın dağlarda otlatılıyor. Yani toplu bir şekilde dağa çıkılarak otlatılma yapılıyor ve dağa çıkarılmadan önce de böyle, yani eski bir gelenek, düz meydanlarda, çünkü dağlar biraz böyle kırık bir yapıda olduğu için orada hayvanlar birbiriyle güreşip uçurumdan veya işte taşlıklardan aşağıya atıp da birbirlerini yaralamasınlar diye böyle düz alanlarda güreştirerek orada barıştırarak dağa gönderiyorlarmış. Bu gelenekte Karakucak güreşleri gibi yıllar yılı takip edilerek devam etmiş, günümüze kadar gelmiş. Karakucak güreşleri de 74.sü düzenlenen yine tarihi bir aktivite Yusufeli için olmazsa olmaz, çok eskilere dayanıyor. 74.süyle beraber de ileriki senelerde yine tabii nice festivaller düzenlenecektir. Şimdi yine seyir terası tarafına da geçmek istiyorum. Daha önce de oranın çekimlerini yapmıştık. Bugün farklı bir tabii organizasyonla beraber orayı sizlerle aktarmış olacağız. Buraya da yakın bir konumda. Yine aklıma gelmişken siz değerli takipçilerime de söyleyeyim. Yorumlar kısmında Yusufeli'nde hayvan barınağı var mı diye sorular sorulmuştu. Ve bugün de yine bu sahaya giderken hayvan barınağının tabelasını gördüm ve orada da bir hayvan barınağının olduğunu keşfettim. Yani bu videomuzda da bu konuya açıklık getirmiş olalım. Yusufeli'nde köpeklerin barınabilmesi için, hasta ve bakıma muhtaç köpeklerin barınabilmesi için belediye tarafından da bir barınak inşa edilmiş. Şu anda gördüğümüz o kırmızı çatılı alan ahırlar bölgesi ve ahırlar bölgesinin altında küçük bir alan var. Yani üstü kapalı güzel yapılmış bir alan var. Orası da köpeklerin barınağı. Buradan ifade etmiş olalım. O soruyu soran arkadaşımıza da cevaben hatırlatmış olalım. Şimdi şöyle yine seyir terası tarafına da geçmek istiyorum. Oradaki yine çöken bir tünel vardı. Oradaki çalışmalar da devam ediyor ve şu anda henüz açıldığı söylenemez. Hani herhangi bir yine Açıklama olursa sizler için takip etmeye çalışacağım ve açıldığı zaman da yine hatırlatma babında bir video paylaşmayı düşünüyorum. Havalar soğudu ve çekimlerimiz tabii hava şartlarıyla orantılı olduğu için biraz sekteye uğrayabilir. Hava durumu el verdikçe yine sizler için gidip görüntülemeler yapmaya devam edeceğim. Son olarak da seyir terası bölgesini çekmek istiyorum. Yusufeli'nin karşı tarafı daha çok turizme ayrılmış diyebiliriz. Burada hem işte spor faaliyetleri düzenlenebilecek bir alan inşa edilmiş ve yine yerli ve yabancı turistlerin gelip vakitlerini geçirebilmeleri, işte mangallarını yakabilmeleri veya Yusufeli'ni böyle geniş bir açıyla manzaralı bir şekilde seyredebilmeleri için bu seyir terası inşa edilmiş. Şöyle seyir terasının girişine de o şanlı Türk bayrağı asılmış ve gerçekten çok güzel de bir görüntü oluşturmuş. Bu güzel görüntülerle şimdi sizlere veda etmek istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olarak ve videomu beğenerek destekte bulunursanız çok memnun olurum. Gelecek videolarda yeniden görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.